Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta içi Zara'nın çok beğenilen ve çok moda olan bir süveter çalışmasını yapacağız birlikte. Bu arada biz orijinal modelini kullanacağız. Öncesinde dilimli lastik çalışmasını, yani etek ucunda kullanılan dilimli lastik çalışmasını şöyle küçük bir parça üzerinde sizlere anlatacağım arkadaşlar. Bir sonraki günde model çalışmasını yine küçük bir parça üzerinde anlatacağım. Bu hafta sonuna doğru da süveterimizin tamamını birlikte öreceğiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olarak yapacağınız beğeni ve yorumlarla beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi hazırsak yapımına başlayalım. Şişime 35 ilmek atarak başladım. Baştaki ve sondaki 3 ilmeğimi haroşa olarak öreceğim arkadaşlar. Buraları kenar patı olarak düşünün. Yani modelimizle bir ilgisi yok. Bu arada ben haroşayı düz örgü olarak örüyorum. Yani hem ön yüzde düz hem de arka yüzde düz olarak örüyorum. Haroşayı ters örgülerle ören arkadaşlarımız da var. O yüzden haroşa dediğim yerleri ters örgüyle ören arkadaşlarımız hem ön yüzde hem arka yüzde ters olarak örsünler. Düz örgüyle ören arkadaşlarımız da hem ön yüzde hem arka yüzde düz örgü olarak örsünler. Şimdi kenardaki 3 tane pat ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane doluyorum. 5 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi buradaki 3 tane ilmeğimi keseceğim fakat ortadaki ilmeğin başa gelmesini istiyorum. O yüzden bakın bu birinci değil ikinci ilmeğin arkasından girdim. Birinci ilmeğin içerisinden çıkıyorum. Şişimden çıkardım, çevirdim. Tekrar diğer şişimi alıyorum. Ve buradaki üçüncü ilmeğimle birlikte 3 ilmeğimi kesiyorum. Yani direkt 3 tane ilmeği birlikte alıp da kesebilirsiniz ama bu şekilde daha muntazam oluyor. 3 tane ilmeğimi kestim. 5 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Bir doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane doluyorum. Tekrar 5 tane ilmeğimi haroşa olarak öreceğim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar 3 tane ilmeğimi keseceğim. Aynı şekilde kesiyorum. Önce 2 tane ilmeğimi çıkaracağım şişimden. İkinciden giriyorum. Çıkardım 2 ilmeğimi şişimden. Üçüncü ilmeğimle birlikte düz olarak kesiyorum. 5 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Ve kenardaki 3 tane ilmeğimi, pat ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum.
Örgümüzün ön yüzünde birinci sıramızda bu işlemi yapacağız. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüzümüzde de arkadaşlar bu dolamaların arasında ördüğümüz düz ilmeklerimizi ve üçlü kesim yaptığımız ilmeklerimizi örgümüzün arka yüzünde ters örgü olarak öreceğiz. Onun dışında tüm ilmeklerimizi haroşa olarak öreceğiz. Şimdi yine kenar patlarımı haroşa olarak örüyorum. 3 tane ilmeğim vardı. 3 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Bakın burada bir tane dolama, bir tane düz örgü örmüştük. Ön yüzde. Arka yüzde bu ilmeğimi ters olarak örüyorum. Dolamamla birlikte 6 tane ilmeğimi haroşa olarak öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Ön yüzde üçlü kesim yaptığım ilmeğim, buradaki ilmeğim. Bu ilmeğimi ters örgü olarak örüyorum. Şimdi tekrar 6 tane ilmeğimi haroşa olarak öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ilmeğim dolama ilmeğim, onu da yine haroşa olarak örüyorum. 2 tane dolama ilmeğimin arasında bir tane ters ilmeğim var burada. Ön yüzde düz örmüştük. Bu ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve yine 6 tane ilmeğimi haroşa olarak öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Üçlü kesim yaptığım ilmeğim, buradaki ilmeğim. Bunu ters olarak örüyorum. Ve tekrar 6 tane ilmeğimi haroşa olarak öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ilmeğim dolama ilmeğim. Onu da yine haroşa olarak örüyorum. Burada bir tane ters ilmeğim var. Ters olarak örüyorum. Ve kenardaki pat ilmeklerimi yine haroşa olarak örüyorum. Bir kez daha tekrarlayalım arkadaşlar. Yapacağımız işlem hep aynı olacak. Kenardaki 3 tane haroşa ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane doluyorum. 5 tane ilmeğimi haroşa olarak öreceğim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu arada ipli kısım da olsa burası bizim örgümüzün ön yüzü. İlmeklerimizi attıktan hemen sonra model kurulumuna başlıyoruz. Yani ipli kısım sizi yanıltmasın. Burası bizim örgümüzün ön yüzü. 5 tane ilmeğimizi haroşa olarak ördükten sonra yine üçlü kesim yapacağız. Bir önceki ön yüzümüzde yaptığımız gibi. Bakın burada bir tane ters ilmek var. Bir tane düz, bir tane ters. Şimdi ben ortadaki ilmeğin, düz ilmeğin başa gelmesini istediğim için yine bakın buradan ikinciden giriyorum. Yani düz ilmeğimden girdim. Ters ilmeğimden çıktım. Çeviriyorum. Buradaki ters ilmeğimle birlikte 3 tane ilmeğimi düz olarak kesiyorum.
Bakın arkadaşlar, düz ilmek ortaya gelmiş oldu. Yani şu an düz bir görüntümüz var. Ama 3 tane ilmeği birlikte alarak kesseniz bu şekilde bu görüntüyü elde edemezsiniz. 3 tane ilmeğimi kestikten sonra 5 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane doluyorum, bir tane düz örüyorum. Bir tane doluyorum, tekrar 5 tane ilmeğimi haroşa olarak öreceğim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Son üçlü kesimimi yapacağım. Bakın arkadaşlar, burada bir tane ters, burada bir tane düz ilmek var. Düz ilmekten girdim, ters ilmekten çıkıyorum. İki ilmeğimi birlikte şişimden çıkardım. Çeviriyorum. İsterseniz tekrar diğer şişe alabilirsiniz. Buradaki üçüncü ilmekle birlikte keseceğiz. 3 tane ilmeğimi birlikte alarak düz olarak kesiyorum. Birazcık da böyle sıkıladım. Şimdi 5 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Ve kenar ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. Arka yüzümüzdeyiz. Kenardaki 3 tane ilmeğimizi, pat ilmeklerimizi haroşa olarak örüyoruz. Burada bakın bir tane dolama yaptık, bir tane düz örmüştük. Düz ördüğümüz ilmeğimizi örgümüzün arka yüzünde ters örgü olarak örüyoruz. Bir önceki arka yüzde ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. Şimdi yine 6 tane ilmeğimizi haroşa olarak öreceğiz. İlki dolama ilmeğimiz. Bununla birlikte 6 tane ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 ilmekten sonra 7. ilmeğimiz, bakın üçlü kesim yaptığımız ön yüzümüzde ilmeğimize denk geliyor. Bu ilmeğimizi ters örgü olarak örüyoruz. Şimdi tekrar 6 tane ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ilmeğimiz dolama ilmeğimiz, yine onu da haroşa olarak ördük. Şimdi iki tane dolama ilmeği arasında ön yüzde düz ördüğümüz ilmeğimizi örgümüzün arka yüzünde ters örgü olarak örüyoruz. Tekrar 6 tane ilmeğimizi haroşa olarak öreceğiz. Yalnız arkadaşlar sayarak değil de kontrol ederek ilerlerseniz daha iyi olur. Çünkü bu dolamalarınızdan birisi bu şekilde açıldığı zaman sizin burada 6 tane örmeniz demek, 6. ilmeğimiz burada normalde arka yüzde ters örmemiz gereken ilmeğe denk gelecek. O zaman model bozulacak. O yüzden buradaki dolamaların açılmaması çok önemli. Kontrol ederek örün. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmeği haroşa olarak ördüm. Bakın burada 7. ilmeğim ön yüzde üçlü kesim yaptığım ilmeğim. Bu ilmeğimi örgümün arka yüzünde ters örgü olarak örüyorum. Tekrar devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmeği haroşa olarak ördüm. Burada bakın ön yüzde düz ördüğüm ilmeğim var 3 haroşamdan sonra. Bu ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, ben birkaç sıra daha aynı işlemleri tekrarlayarak ördüm. Yapımı oldukça kolay. Sadece iki sıradan oluşuyor. Ön yüzde ve arka yüzde ne işlem yaptıysak aynılarını tekrarlayarak dilimlerimizi uzatabiliyoruz. İsterseniz uzun, isterseniz kısa, tamamen tercihinize kalmış kaç sıra yapacağınız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.